Şimdi eline mikrofonu alan ülkemizde maşallah sokak röportajları adı altında YouTube kanallarına videolar çekiyorlar. Aslında bu çok güzel bir şey. İnsanları bilinçlendirmek açısından ve birçok insanı uyandırmak açısından gerçekten etkili ve güzel. Yalnız benim son dönemlerde dikkatimi çeken ciddi bir burada yanlış olay var. Burada bir algı operasyonu var sanki. İşte ister bu mikrofonun tüylüsü olsun, ister tüysüzü olsun, ister sarısı olsun, ister moru rengi kırmızısı olsun fark etmiyor. Ne olduğu, ne TV olduğu fark etmiyor. Burada yapılan genel bir yanlış var. Türkiye'de sokaktaki gurbetçi veya Almancı tabir ettiğimiz yurt dışında yaşayan bazı arkadaşların, bazı vatandaşların fikirleri ve görüşleri sorulduğunda Almanya'nın mükemmel olduğu, Almanya'nın çok iyi olduğu hakkında yorum yapanlar ya da tam tersi Almanya'yı kötüleyenler, Almanya bitmiş, Almanya ölmüş, aman ya Rabbi yerlerde sürünüyor falan, insanlar işte çöpten yemek topluyor falan diye söyleyenler insanlar da var. Arkadaşlar bunların ikisi de doğru değil. Ne Almanya bitmiş, ne Almanya uçmuş. İkisi de değil. Yani şimdi bunu açıklamak gerekecek olursa bunu hiçbir tane delikanlı gibi ortaya çıkıp da gerçekten bunları anlatan bir tane ben röportaj kanalı görmedim. Herkesin burada bahsettiği şey işte etin kilosu 7 lira, 8 lira, sütün şişesi şu kadar, yumurta bu kadar, bulgur bu kadar, un bu kadar. Tamam kardeşim, bunlar ucuz. Yani bunlar tabii ki alım gücü skalasında baktığın zaman Türkiye'ye 10 gömlek üstün. Hiç kimse burada bunu iddia edemez ki Almanya'nın alım gücü düşük diye. Tabii ki yüksek. Ancak buradaki en büyük yapılan yanlış şu. Çok kısa, daha fazla vaktinizi almadan özet olarak anlatacağım. Kulağınızı açın, beni iyi dinleyin. Almanya'da asgari ücret diye bir tabir zaten yok. Bu bir. İkincisi, devletin belirlemiş olduğu en düşük saat ücreti vardır ve bu saat ücreti brüttür. Asla ve asla net değildir. Sizin cebinize giren para değildir. Yani burada 2500 euro maaş, 3000 euro maaş alan hiç mi insan yok? Ya var tabii ki. Üniversite mezunu olmuş adam yazılım mühendisi, adam makine mühendisi, adam inşaat mühendisi, doktor vesaire. Bu adamlar alır. Ha onun dışında adam 30 yıldır aynı firmada çalışıyordur. Ya o adam da alır. Ama yeni dün Almanya'ya gelmiş olan bir adam o parayı rüyasında görür. Üniversite mezunu değilse, elinde herhangi bir iyi mesleği yoksa hayal bile edemez o parayı. Çalışacağı, eline geçecek net maaş ortalama 1300 ila 1500 euro olur. Saat yani 38,5 saat haftalık çalışma şartları içerisinde veya 40 saat çalışma şartları içerisinde. Şimdi elinize geçecek olan brüt para, yani size ödedikleri saat ücreti üzerinden hesaplanan brüt paradan vergi kesilecek arkadaşlar. Bakın bunu kimse bahsetmiyor bu konuya. Burada 6 çeşit vergi dilimi vardır. Yani sen bekarsan farklı bir rakam çıkar karşına. Evliysen ve tek kişi çalışıyorsa ailede çok farklı bir rakam çıkar.
İki kişi çalışıyorsa, eşinden sen düşük maaş alıyorsan ve 5 numaralı vergi grubuna dahilsen çok daha farklı bir maaş çıkar. Bundan Allah'ın kulu neden bahsetmiyor ya? Çıkıyor sokakta adam diyor ki ben 30 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Ya yalan söylemeyin. Yalan söylemeyin. 2500 euro, 3000 euro alıyorum. Ya çıkar maaş bordronu görelim biz de arkadaşım. Senin bu söylediğin rakamı alabilmesi için bir insanın senin 5000 euro brüt alman lazım. Neye istinaden alıyorsun? Yani 2000 euro brüt kazanan bir kişi eğer ki 3 numaralı vergi grubuna dahilse, atıyorum eline geçecek para, bunu tabii ki matematiksel hesapları var, 1500-1600 euro ise, eğer 1 numaralı olan bekar grubunda vergi grubundaysa bu adam eline geçecek olan gene 2000 brütte 1200 euro. Çünkü öbürü evli ve çocuklu veya evli bilmem ne. Yani ona daha fazla, o daha az vergi kesiliyor ve eline daha çok para kalması sağlanılıyor. Bunu adam gibi çıkıp anlatacak bir tane delikanlı neden yok bu kanallarda? Ben de buna gıcık oluyorum. Bu vesileyle de bu video aracılığıyla da sizlere bu konuyu açıklamak ve anlatmak istiyordum. Gelelim diğer bir hususa. Almanya'da herkesin en çok yaptığı hatalardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Her şeyin böyle bedavaymış gibi gösterilmesi. Bok bedava. Kusura bakmayın ama eğer bedavaysa bunu bedava olduğunu iddia eden adamlarda neden yok? Önce bu sorunun cevabını bu adamlar versin. Kendilerinde neden yok? Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.